Sevgi yolunda, tamam sizinse de size söylüyorum. Sevgi yolunda şu an basın açıklaması yapamazsınız. Bu konuyla ilgili OHAL kapsamında 48 saat öncesinden bildirimde bulunmanız gerekiyor. 48 saat öncesinden bildirimde bulunmanız gerekiyor. Konuyla ilgili
Anayasanın maddesi var. Basın miting yapmıyoruz ki biz.
Diyorum ki bu konuyla ilgili 48 saat öncesinden valiliğe bildirimde bulunmanız gerekiyor. Bu konuyla ilgili valinin size izin kapsamında vermesi durumunda gerekli her yerde biz sizin güvenliğinizi sağlar ve basın açıklamanızı yaptırırız.
Böyle bir şey söz konusu değil Ya
O demokrasi nöbeti tuttular. Kaç gün önceden bildirdiler size? Cumhurbaşkanı çağırdı.
Ya şimdi şurada her zaman yaptığımız bir basın açıklaması ya. Anayasal bir hak. Anayasal bir hak ya. Biz miting falan yapmıyoruz. Biz sadece şu an tüm Türkiye'de olduğu gibi birkaç gündür tüm Türkiye'de herkes ölen yurttaşlarımızla ilgili olarak acılarını sunuyorlar. Demokratik bir şekliyle kalkıp basın açıklaması yapacağız. Bir saniye.
Pankart açmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen
Pankart açmayın dediler size orada.
Bir saniye.
Müsaade eder misiniz lütfen?
Pankart açmayın arkadaşlar.
Hayır, niye açmıyoruz ya?
Arkadaşlar pankart açıyorlar şu anda. Lütfen yardımcı olun. Pankart açmayın.
Hayır, niye açmıyoruz?
Ya bir saniye.
Neden açmıyoruz?
Demokratik bir hakkımızı
Ya bir dakika.
O bağlamda en fazla 10 dakika güvenliği sağlarsanız sağlarsınız. Sağlamazsanız bizim güvenliğimizi bizim arkadaşlarımız da var. Ama biz sizinle birlikte burada basın açıklamasını yapıp bitireceğiz 5 dakika.
Gaziantep Şahinbey ilçesi Akdere mahallesinde yapılan bir düğünde IŞİD'in gerçekleştirdiği alçakça saldırı sonucunda en az 54 yurttaşımız hayatını kaybetmiş, onlarca insanımız da yaralanmıştır. İnsanlıktan zerre kadar nasibini almamış, karanlık istihbarat örgütlerinin kuklası vahşilerce gerçekleştirilen saldırıyı lanetliyoruz.